Aferin ablam sana.
Çok ters cevap veriyorsun bak Furkan.
Abi ters cevap vermiyorum.
Çok ters cevap veriyorsun abi.
Ne cevap verdim sana?
Ben sana ne dedim, sen bana ne cevap verdin?
Senin kadar atamıyorum dedi.
Niye diyorsun?
E, hayatımızı aldın dedin ya.
Yok niye diyorsun? Benle niye kendini kıyaslıyorsun? Ben sana...
Kıyaslamıyorum abi. Niye kıyaslayayım seninle ya?
Niye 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 öyle bir şey cümle yani? Ben niye? Burada tek beni niye kıyas?
Ha niye kıyaslayayım? Sen iyi atıyorsun diye diyorum bunu.
İyi atan sensin çünkü o
İyi atan sensin.
Ben sana kötü attım dedim mi?
Şu oyunda en iyi atan sensin.
Ben sana kötü attım dedim mi?
E, ama
Kötü bir cümle kur.
Ya Serhat'cığım o yüzden.
hayatımızı aldın dedin ya.
Anamız ağladı dedim ya, bu kötü bir şey, yorulduk yani, aldın oyunu anamız ağladı dedim.
E tamam. Tamam özür dilerim ananızı ağlattığım için dedim ben de abi.
Ya bırak ya Furkan ya, sen var ya harbiden çok tersin ya. Bu kadar ters olmaz bir insan ya.
Ters değilim abi. Ne, ne dedim sana ya?
Ben sana ne dedim de sen bana cevap veriyorsun.
Ya sen iyi atıyorsun diye dedim ben sana.
Beni boş versen atmamı.
Kötü mü dedim?
Ben sana kötü olacak ne dedim abi?
Tamam abi ben özür dilerim senden ya.
Beyler hadi. Hadi iyi olacak.
Ne dedim ben sana? Kötü atacak senin bana bu cevabı vermen için ben sana ne dedim abi? Var mı elinde bir şey? Bırak Allah aşkına ya.
Haydi. Hadi gerek yok.
Hep aynısını
Ya en iyi
Haydi
yapıyorsun abi ya.
en iyi
gerek yok beyler ya.
Ya beni boş ver, boş ver.
attığın için sana söyledim. Ne dedim abi bu kadar bağıracağım bana, ben anlamadım ki ya.
Sakin. Serhat.
Abi ne sakin ya. Ters ters cevap veriyor bana ya.
Şayka.
Ters vermedim
Şayka.
Ben adama kötü bir şey
bir şey ya.
Hadi bu sefer.
söylemedim. Yorulduk, anamız ağladı dedim ya.
Abla yok istemiyorum.
üç iki oldu değil mi?
E tamam ben dedim.
E sen de diyorsun ki ben senin gibi atamıyorum. Ne
Şayka bu sefer yap
Evet
alakası var?
Şayka.
ama atamıyorum işte senin gibi.
Ya atıyorsun, atmıyorsun ve atmıyorsun. Niye öyle bir cevap veriyorsun kardeşim bana?
Abi ters bir cevap vermedim ki abi sana.
Zaten yorulmuşuz, anamız ağlamış diyorum. Halen cevap veriyorsun abi.
Serhat. Abi ne dedin bana bu kadar bağırdığını söyle, tamam diyeceğim ben de.
Serhat. Serhat.
Bu kadar bağırılacak bir şey demedim. İyi atıyor diye senin kadar atamıyorum dedim yani.
Ne yap biliyor musun? Susma, cevap ver, tamam mı? Sabaha kadar yirmi dört saat cevap ver abi.
Senin kadar iyi atamıyorum dedim abi.
Tamam mı?
Senin kadar iyi atamıyorum dedim.
Hani böyle peki tamam yok abi, yok öyle bir şey yok abi.
Serhat kapat. Tamam, oyun devam ediyor.
Peki tamam da dedim.
Yok abi yok, tamam mamam yok. Sen cevap ver.
Oyun devam ediyor. Oyun devam ediyor.
Böyle peki tamam yok demeye yok.
Ha, Furkan'la Serhat'la tartıştı o. Şuna bak lan, Serhat'la Furkan birbirine giriyor.
Tamam yok abi, yok öyle bir şey yok. Peki tamam yok abi, yok tamam mamam yok. Sen cevap
üç iki mi, üç iki mi şu an? Evet, yeniyoruz.